Efendim herkese merhabalar. Bugün Bölge Haber Ajansı olarak sizlere Sultanbeyli'den seslenmekteyiz ve Sultanbeyli halkına elektrik ve doğalgaza gelen zamlar konusunda neler düşündüğünü soracağız. Bakalım vatandaşlarımız bu konuda neler düşünüyor.
Ne düşünüyorum ben? Ben köylüdür, ben ne düşünüyorum? Parası olan ödüyor, fakirler ödemiyor, bana zam gelmez, zam gelmez ya, zam gelmez ya. Millete beş yüz lira dedi, ben para farklı, beş yüz lira bir faturanın para farklıdır.
Onu herkese vermiyor, onu herkese vermiyor.
O on, on lirayın farkı nedir? Ya yaşlı, yaşlılar çok mu? Öyle sor bu millete yaşlı yok mu? Herkes yaşlı. Zengin de yaşlı ya. Kılıçdaroğlu akşam kalkınca akşam bağırıyor diyor. Ben bana oy verenlere ben söylüyorum kimse doğalgaz elektrik faturası ödemez. Kimse ödemiyor zaten, doğru söylüyor. Değil mi? Öyle değil. Siz para alıyorsunuz, yüz lira veriyorsunuz, siz de onları savunuyorsunuz. Yani savunmayın yani. Var ya orada.
Benim oğlum memurdur.
Vallahi ben görüyorum, bunu ekmek arası duvara geliyor.
Havaalanı. dört bin altı yüz lira maaş alıyor. beş yüz elli lira doğalgaz ve elektrik parası veriyor. yedi bin dört yüz lira maaş alıyor. bin yirmi lira veriyor. Sen değerlendir bakayım. Yayın yapacaksın akşam. Hadi. Duydu mu dedim. dört bin beş yüz lira maaş alıyordu. beş yüz elli, beş yüz otuz, beş yüz yirmi doğalgaz elektrik parası veriyordu. Şimdi yedi bin altı yüz lira maaş alayım. Bilmiyorum, ben biraz rahatsız, kusura bakma. bin yirmi lira veriyor. Hesabını yap. Ha bu millet hak versin bakalım hadi. Kim haklı kim haksız. Nere pahalılık var, nereye şey var. Dünya sıkıntıya girmiş, dünya bunalıma girmiş. Hiç bunu şey etmiyorsunuz, anlatmıyorsunuz kimseye. Sadece insanlara doğalgazdan şikayetçi misin, şene şikayetçi. Peki sorarsa şimdi sen, ben seni bir şey açıklayacağım. Herkes hak versin. Yarın kaç para ayakkabılar senin?
sekiz milyar alıyor, biz iki milyar alıyor.
Ucuz. O ucuz.
O da diyor ben para yetmiyor.
Bak şimdi. Telefonun, telefonun, ha, ha, telefonun. Şimdi habuların hepsinin ayaklarına bak kızım. dokuz yüz liralık, yedi yüz liralık ayakkabı giyiyor. Elindeki telefon en azı üç milyon, yani üç milyar, beş milyar. Ay başı da yüz fatura ödüyor. Kim mi fakir, kim fakir, kim ekmek bulamıyor? Ben ekmeğini vereceğim. Çık şu buraya bakın. Ben konuşuyorum, ya yayınlayacaksın. Ha, oraya ben, ben buraya siyasette yapıyorum. Bütün dünya pandemiden dolayı yer altına girdi. Benim ülkem başı dik yürüyor. Siz bu medya neyi araştırıyor? Allah yardım etsin habuladan habuladan. Bu nedir? Kime inanıyorsunuz? Ha? yirmi santim kara dayanamayan insanlara mı inanıyorsunuz? Neye inanıyorsunuz? Söyle şimdi, siz, siz söyleyin bana, ben açıklayayım. Cevap verecek olan kişi varsa yaşı karşıma cevap vereceğim. Haydi.
Dayı sen neden bahsediyorsun?
Ata.
Ne okuyorsun?
sekiz milyon maaş
O ayakkabı normal, o ayakkabı normalde elli lira.
Dayı sekiz milyar aylık alıyor.
Ekonomiden dolayı, ekonomiden dolayı senin ayakkabın Hayır hayır benim ayakkabı.
yedi milyar iki yüz maaş.
Bak bak bak.
sekiz milyar aylık alıyor. Tabii konuşur dayı.
Şimdi şimdi alamazsın beş yüz liraya.
Sen emekli misin dayı?
Tamam emekliyim.
Kaç para maaş alıyorsun?
Konuş.
Nereden emeklisin? yirmi milyar maaş alıyorsun.
Alıyorum.
Nereden emeklisin yirmi milyar maaş alıyorsun? Söyle.
yirmi milyar maaş almıyorum ki ben.
yedi milyar altı yüz yedi.
iki buçuk milyar alıyor emekliler.
Üç buçuk milyar.
Bir saniye dayı. Bu iki buçuk milyar alan adam ne yiyip ne içiyor? Bana söyler misin?
Şimdi iki...
Ev kirası bin lira. Doğalgaz, elektrik, su.
Dur bir dakika. Bir dakika cevap veriyorum. Dur bir dakika. Sen hukukçu, hukuk hukukçu. İki buçuk milyar maaş alıyor, emekli olmuştur. seksen seneye bir daire alamayan insan ne için yaşıyor kardeşim? Sen
E şimdi de yağ alamıyoruz amca.
Sen ne diyorsun?
Şimdi yağ alamıyoruz.
Niye alamıyorsun?
Ben on sekiz yaşındayım, bak ayağıma benim. Ayakkabıma bak ya, ben kendim yapıştırıp geziyorum. Bu hak mı?
Ha, sen, Sen de sen.
Bu hak mı? Tamam ben de ben on sekiz yaşındayım. Benim annemden babamdan borç para alamıyorum ben ya.
Senin, senin arkadaşın, dokuz yüz bin lira ayakkabı
Ya arkadaşından bana ne? Arkadaşın demek ki AK Parti'ye veriyor.
Sen buraya dolaşıyorsun. Dur bir dakika. Dur bir dakika. Bir dakika. Sen dolaşıyorsun. Benim torunum var. Dur da.
Anlat bana anlat.
Torunum var. Sen dinle.
Dinliyorum.
Benim torunum var. Evlidir. Orşan'a çalışıyor. Abdest veriyorum. Ben belgesiz konuşmuyorum. Abdest. Orşan'a gitti. Fatih Güner. Ailesiyle beraber çalışıyor. Mesai yaparsam diyor baba ailemle beraber on dört milyar maaş alıyorum. Hesapla sen şimdi çık bakayım. İn aşağı doğru.
Dayı ben okul okuyorum okul.
Beraber.
Ya ben sana soru soruyorum, başkasına niye bakıyorsun? Amca bak
üç bin altı yüz lira.
Dayı söyle ki eskiden iki öküz satıyordun, bir bini alıyordun. Şimdi konuş abi.
Ahmet abi, Ahmet abi
Söyle söyle.
Ahmet abi sen
Şimdi yüz koyun öküz de satın.
mısın?
Yok yok yani sor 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 söyle.
Daha var mı? Gelin gelin daha var mı?
Amca sen, amca, amcacığım. Amcacığım sen benimle konuşsana. Dayı.
Senin
Dayıcığım. Dayı.
Neyi anlatsam? Ya ben anlatayım.
Ya günlerim var bak. Amca sen sen bak dinliyorsun. Ben bak on sekiz yaşındayım, ben lise öğrencisiyim.
Anlat anlat anlat.
Hak mı? Hak mı? Bak diyor ki işte on dört milyar maaş alıyor.
Bak ne diyor? İki kişi çalışıyor diyor.
Ben sana Allah'a Kur'an'a el basıyorum ki bin lira kira veriyorum.
Bas. Niye veriyorsun?
Niye veriyorum?
Kaç yaşındasın?
Kaç yaşındayım?
Kaç yaşındasın?
altmış yedi yaşındayım.
altmış yedi yaşına geldin, bir ev sahibi olamadın mı?
Bir dakika, neden olamadım?
AK Parti'ye oy vermedi.
Ya git sizden, sizden konuşulmaz.
Dinle.
yetmiş yaşına geldim. Bir ev sahibi olamadın.
Amca sen, seninle konuşulmuyor. Bağıra bağıra bir yerlere geliyorsun.
Dinle.
Sen Anadolu'ya para kazandın. Beyoğlu'na Çiçek Pazarı'nda para yediler seni. Bu kadar basit.
Bir dakika, sen Tunceli'de at töreninden dolayı ben üç tane çocuğu var.
Daha yeni geldi.
Oradan kurtulacaksın.
Sen atıyorsun, atıyorsun, atıyorsun.
Kurtar. Ben atmıyorum, atmıyorum. Ben doğruları diyorum, doğruları.
Seni sırtın kuvvetli. Ne doğru söylüyorsun?
Ben doğruları diyorum.
Sen, sen git sen misin?
Tabii işitim kuvvetli. Tabii işitim kuvvetli.
Sen sen
Dinle, dinle.
Ya
Kuvvetli. Ben bin dokuz yüz seksen beşte ailemi şeye gönderirsen pazara.
bırak şu yalanları ya. Ben de AK Parti'ye oy verdim.
Dinle, dinle bir faslı, bir faslı.
Ama şu anda duruma bak.
seksen beşte ailemi pazara gönderirken yirmi lira veriyordum ha.
Ne anlatıyor? Ee,
Ucuzlardan al diyordum mandalinanı, portakalını.
ya bırak dayı ya, sen fesvatsın.
Ya yaptın ya.
Sen fesvatsın, fesvat.
yetmiş yaşına geldin olsun bir ev sahibi olamadı, hala konuşuyorsun.
Sen bu yaşa Tamam mı?
Tamam tamam devam et.
Sen,
Ya şu vatandaş şu telefonla kıyaslamayın,
Siz yolunuza, biz yolumuza.
ya sen kardeşim.
kıyaslamayın.
Ya niye kıyaslayacağım?
Kıyaslamayın abi.
Sen şu kendi
Telefon.
<laughs>
Abi
Kendi
Geldi lan soru.
kaç para?
Geldi geldi.
bırak şu yalanları ya.
Bak akşama kadar bak şu gençliğe bak.
Allah Allah için konuşuyorsun.
Şu gençliğe bak, şu gençliğe bak.
Allah için. Allah'a
E gençliğin neyi var dayı sen? Gençliğin neyi var ya?
Allah!
Genç...
Sabah altıda.
Bana sor bana dayı. Ya sen dayıya niye soruyorsun?
Sabah altıda benim uşağım kakaya işe gidiyor. Benim altıda.
Sen bana sor. Gençlik diyorsun, gençlik demiyorsun. Ne diyorsun abi?
İş arasana.
Okul okuyorum, ne işinden bahsediyorsun?
Okul.
Okul okuyorum ben.
Git sanat okuluna.
Ya abi bir dakika ben bir konuşuyorum.
Sanat okuluna git.
Okul Sana okulda ben ne yapayım?
Üç lira maaş alıyorsun.
Ben lise okuyorum ya. Benim halime bakıyorum.
Bir dakika kardeşim, bir dakika.
Ya yaşa bak, yaşa hürmetten ben bir şey demiyorum. Yani hem lise okuyorum, hem lise okuyorum.
Ya ne diyordun?
yirmi yaşımda ben geziyorum.
Yaşım, yaşım, yaşım seksen beş.
Sen on dört milyar maaş alıyorsun.
Ya tokat mı atarsın bana sen?
Benim sorunum ne? Ne?
Yok yok, yaşıma hürmet ediyorsan tokat mı atarsın bana?
Ne tokadı dayıcım? Sen nereden çekiyorsun konuyu?
Ya nereden diyorsun ya?
Abi.
Bana bak hele bana. Bana bak. Hele asker cahil. Sen de mi cahilsin?
Ya adam cahil anlamadığı için cahil.
Bak.
Anlatıyorum hala cahil.
İnsanlar birbirine giriyor.
Ben neyi anladım?
Sen
Ya yalan söylüyor. Çalıştım yalan söylüyor.
Abi gerçekten sizi tebrik ediyorum. Bir mikrofonla var ya, bir mikrofonla siz bir toplumu birbirine girdiriyorsunuz. Helal olsun size. Sizi alkışlıyorum. Helal olsun. Bak.
Sana bir şey söyleyeyim, doğruları söylemek kadar güzel şey yok. Bugün peynirciye git, sana yirmi altmış lira. Kim kaç para istiyor? Ne kesiyor onu? O yalan söylüyorlar.
Ülke yaşlı kesimiyle bir yere varamaz. Mikrofonu gençlere uzatın, sorunları görün.
Tabii ya.
Genç, genç kesimine mikrofonu uzatın, sorunları görün.
Ben sana yemin ediyorum ki ben emekliyim bak.
Uzat bana, bana uzat mesela.
Bak,
Vallahi hiçbir sorunum yok. Dört dörtlük yaşıyorum.
iki bin yirmi
Mazota zam, ona zam.
lira maaş alıyorum. Emekli maaşı. Bin lira kira veriyorum. Bana diyor ki niye ev alamadın? Niye ev alamadın? Ben daha Tunceli'den yeni geldim. Bir iki ay olmadı geldim. Sen dünyaları yemişsin ya.
Allah.
Ben, ben çocukları dinle, dinle, dinle oğlum. Bak, bak. Bir dinle bir. Senin gibi üç tane var. Hepsi Açın elektrik parası.
Ben bir daha
Öyle hiçbir şey gelmedi.
Elektriğe, doğalgaza, aşırı bir fahiş fiyatlarda zam var.
Adam Ne oldu? Olsun oğlum. Ne olacak? Pahalı geldi. Ne yapacağım? Devletimi yıkacağım. Milletimi
E, aile var. Atıyorum bir anne babadan beş tane
Ahmet, orayı dağıt, orayı dağıt.
Benim çocuğum
Ahmet orayı dağıt. Gir araya, gir araya dağıt. Ya dayı benim telefon.
Vermiyor zaten.
Nerede ölüyor? Benim bir yavru çocuğum nerede ölüyor? Ha siz, biz öldürüyorsunuz. Ha bunu galiba ha, biz ayrımcılık yapıyoruz. Ne yapacağız?
Hani iş var.
Ne yapacağız?
Ama bunu
Konuşuyorsunuz da önce Allah'ı bilin, Allah'ı, Allah'ı. Allah'ı bilmeyen insanın dini imanı olmaz. Tamam. Sizin hiç kimseden
gerçekten
Bugün ya Allah çaksana Helal olsun.
Vallahi billahi. Olmaz.
Gelmemesi gerekiyor bence. Çünkü zaten battıkça batıyoruz, gittikçe gidiyoruz. Yani en dibe doğru inmekteyiz. Adamlara bile böyle bir hani her yerden bir rezerv çıkıyor. Hep bir haber böyle. Yok iki bin yirmi ikide şunu uçacağız, iki bin yirmi üçte uzaya çıkacağız. Şimdi yirmi üç yaklaştığı zaman da iki bin yirmi beşte Türkiye'yi komple götüreceğiz. Sıfır gelişme. Sultanbeyli'den örnek vereyim olduğumuz yerden adamlar altı yedi senedir metro yapıyor. Ben bu yaşıma geldim, on sekiz yaşındayım. on bir yaşından beri hem çalışıyorum hem okuyorum. Elimdeki bana sahip olduğum tek şey bu. Hani bit pazarından falan kıyafet alıyorum. Bu durumdayken biz hala doğalgaza, elektriğe, şuna buna zam diyorlar. Adamların indirim yapması lazım. Ya ben öğrenciyim, ihtiyaçlarım var, bilişim okuyorum değil mi? Bilgisayar lazım. Ben bilgisayar alamıyorum. Niye? Yurt dışından geliyor, parçaları pahalı. E devletin buna bir yaptığı bir şey yok. Ay belediyelerden örnek vermeyeceğim. Genel olarak konuşuyorum. Başka ülkelere bakıyorum. Benim akranlarım gidiyor altında arabasıyla. Araba da istemiyorum ya. Ya son model telefon, son model bilgisayar var. Benim elimde avucumda olan şey bit pazarından, çerden, çöpten topladığım pislikler. Bu kadar pisliğin içinde, bu kadar en dipteyken habire bir de zam yapmaları bu bildiğiniz intihara sürüklüyor. Hani gençler öyle hani gelecek gençliklerde ya gençlikte sıfır yani yok Z kuşağı da kurtarmaz artık. Yani ya baştaki değişecek ya da bütün ülke komple bir reset atılacak. Böyle bir yıkanması lazım. Değişmesi lazım artık.
Baştakinin değişmesi için önce millet de değişmesi gerekiyor.
Tamam, konu da bu zaten.
Hayır, millet de değişmediğimiz sürece erken seçim erken seçim denmiyor.
Tamam, erken seçimi belirleyen kişi de baştaki.
Son öncesinden, beş sene öncesinden bahsediyorum.
Baştaki öyle davrandığı sürece millet nasıl değişsin?
Ülkeyi kurtaracak olan Erdoğan ise ülkeyi bu hale
Kişi üzerinden örnek vermiyorum.
Başta, başta yağdan girdiler, sigarayı bırakmak için sigaradan girdiler.
Ben baştaki...
Kusura bakma, ülkede bu kadar e, kriz varken, bu kadar zam varken kimse sigarayı bırakmaz. Yakında bütün amcaların elinde alkolü gelecek.
Doğru.
Hani bu ülke bu şekilde ilerlemez. Koronaya çözüm, koronaya çözüm. Baştaki korona oldu ama yine ölen biz.
Bugün işte sigaradan ölmeyeceğiz.
Ya şu an aynı konuyu tartışıyoruz. Sadece işte sorun da bu. Herkes aslında aynı konudan muzdarip ama hiç kimse bunu açığa dökemiyor. Hani anlatamıyorlar hani herkes muzdarip.
Şöyle diyeyim ben, e, herkes, bana göre bütün millet, herkes de kendini bilir.
Şimdi sen sen bak
Bana göre herkes bir paket e, makarnanın beş kilo patatesin kurbanı olur.
bir şey diyeceğim. Tamam bunu diyorsun değil mi?
Bu ülkeyi bu hale getiren
Bak şimdi beni dinle.
Pekala bir dakika. Siz Almanya'da Almanların Almanların araçlardan yakıt aldık, almak için Çekya'ya gittiğini de biliyor musunuz?
Şimdi ben
Bu sıkıntı.
bilmiyorum.
Pekala bir saniye. Var.
Ya bir
Bir dakika lütfen.
Var.
dakika diyelim ki var. Velev ki var.
Müsaade eder misin? Burayla
Dinleyelim.
Dinliyorum abi, bana anlat.
bir dakika. Almanya'da, Fransa'da insanlar ucuz mazot, ucuz benzin peşine koşuyor. Yani bunun bir global bir sıkıntı olduğunu niye anlamak istemiyorsun?
Yok, kim demiş?
Abi tek derdimiz petrol mü?
Bir dakika, bir
Lütfen, lütfen.
E sustun,
dakika, bir dakika.
Bir
Usta ben
konuşuyorum işte.
saniye, lütfen.
Almanya'dan geliyorum.
Tek derdimiz petrol mü?
Bir kova mazot dolduruyoruz.
Bir şey söyleyeceğim.
Sen bana bunu söyle.
Kim demiş ki öyle bir şey yok.
Almanya'da, Almanya'dan bahsediyorum.
Tamam.
Dayı Almanya'dan geliyor.
Almanya'da bir saniye.
Asgari ücretle iki ton mazot alıyoruz.
Almanya'da, benim ailem Almanya'da.
Kim demiş onu?
Almanya'daki araba fiyatlarıyla buradaki araba fiyatı aynı mı? Burada benzin ucuzsa altında bindireceğimiz bir arabamız yok ki. İsterse benzini bedava yapsınlar. Her şey zam
Ayrıyetten ben
Kardeşim bak.
geldi.
de söyleyeyim.
Senin şu an burada gideceğin
Amcacığım bir de bana bak.
Almanyalı Ben, ben şunu anlatmaya çalışıyorum.
Dayı.
Ben elli yaşındayım. Bir dakika. Müsaade edin.
Abi müsaade etmiyorsun.
Bir dakika dinle.
Susuyorsun, konuşmama izin vermiyorsun.
Ben Almanya'dan asgari ücretle
Bak.
Ben seni dinledim ya.
iki ton mazot alıyorum abi ya.
Lüks. Senin dediğin lüks.
Sen ne anlatıyorsun?
Ya ben seni ben seni dinledim.
Petrol, araba lüks. Sen en en baş örnekten. Ya sen
Konuş dayı.
Ne anlatıyor?
sen bak e, yıkandığın suyu. Tamam mı?
Bir dakika müsaade et ya.
Yıkandığın su beş liralık suyla yıkanıyorsun.
Müsaade et. Gençler çalışmak istemiyor.
Bir kırka biz mazot dolduruyoruz ya.
Ya kim
Su niyetine
Kim
Ya
çalışmak istemiyor
harcıyoruz.
çalışmak
ben?
bir dakika kardeşim beni
istemiyor abi? Gençler çalışmak istemiyor musunuz?
Abici bak soru
Adam yirmi yıl okuyor, asgari ücretle mi
Gençler iş olsun
soruyorsun.
çalışacak?
Soru soruyorsun bana
çalışalım dayı.
bir saniye,
Gençler
cevap vermeme müsaade
Ya
ben bir şey söyleyeceğim.
etmiyorsun.
bak ben senin
Bir genç olarak amca
Mazot var da
benim senin yaşında evladım var.
beni dinler misin?
Bir saniye müsaade et.
Tamam olabilir.
Bir saniye, amca beni dinler misin?
Müsaade.
Bir saniye rica ediyorum. Gençler çalışmak istemiyor. Ben de bu gençlerden biriyim.
Tamam.
Kesinlikle ben bu ülkede çalışmak dair.
Genellemiyorum bak.
Benim oğlum olsa ben oğlumu askere göndermem net.
Genel benim bir tane var, hemen göndeririz.
Niye göndermem? Bir saniye.
Hemen istesinler hemen göndeririz.
Bir saniye. Niye? Abi sen böyle olduğun için gelişmiyoruz.
Yapmayın bunu ya.
Ya ben gencim çalışayım, dört bin iki yüz elli T L'ye çalışayım. bin T L doğalgaz, bin T L
Benim kızım da çalışıyor.
yirmi yıl okuyup dört bin üç yüz elli liraya çalışacağım.
doğalgaz ödeyeyim, bin T L elektrik ödeyeyim, bin T L doğal su ya suyu ödeyeyim. Bana ne kaldı? iki yüz elli T L ile ben Sultanbeyli'de hiçbir şey yapamam.
Ya ben tamam canım kardeşim bak benim üç tane tamam.
Ben evlenecek bir, ben evlenecek bir, bir, bir insanım.
Bak canım kardeşim.
Ben iki yüz elli T L ile çeyizimi neye sinirlisin?
Bak bir şey bak bir şey konuşuyorsa bak bir saniye bak öyle değil öyle değil öyle değil öyle değil.
Abi sen ülkende yaşamaya devam et, tamam mı? İlkini tepe tepe kullan. Sen böyle olduğun sürece
Bak ben buraya susmaya gelmedim. Ben ben ben
Tamam.
gerildim.
fikrimi söylemeye geldim.
Asgari ücret olmuş dört bin iki yüz.
Ya ben fikrimi söylemedim ki size cevap vermekten.
Helal vallahi sana.
Abi bir saniye ya, gözünü seveyim.
Ya arkadaş ben
Telefonları çıkartın.
Nerede
Çıkartın telefonları.
bak ben kırk dokuz yaşındayım.
Lan tek servetimiz bu, yemin ediyorum.
Ben iki işte çalışıyorum.
Ben iki işte çalışıyorum. Bir tane çocuğum var. Ellerinizden öper küçükleri gözlerinden öper. Bir dakika, senin yaşında evlenecek. Asgari ücretle çalışıyor. Şurada.
Peki bir şey söyleyeceğim.
Bir dakika bitmedi.
Dur sözünü unutma amca, sözünü unutma.
Onun küçüğü var, onun küçüğü var, onun küçüğü var. İkinci kızım var. O da hem çalışıyor hem okuyor. Onun küçüğü var on altı yaşında. Hafta içi okula gidiyor. Hafta sonu da şurada çalışıyor.
Peki bir şey diyeceğim. Madem gençler çalışmak istemiyor, senin kızını hadi ülkenin durumu bu kadar iyi, zamlar bu kadar düşük.
Ben ülkenin durumu iyi demedim ki ama niye saptırıyorsun?
Bir saniye. Ben seni dinledim amca, ben seni dinledim. Ülkenin durumu bu kadar iyi. Neden iki tane iş yerinde çalışıyorsun? Bana bunu söyler misin?
Gücüm var, çalışıyorum.
Benim, hayır, bir, bir iş yerinden aldığın para sana yetmiyor mu?
Tamam bak. Niye çalıştığımı söyleyeyim mi?
Bir iş yerinden, sözüm bitmedi ama bir saniye.
Niye çalıştığımı söyleyeyim mi? Ama önce sorduğuna cevap vereyim canım kardeşim.
Bir iş yerinden soruyorum.
Bak.
E sen de aynısını yapıyorsun.
Tamam.
Dinle.
Bir iş yerinden aldığın para sana yetmiyor mu? Yetmez.
Söyleyeyim.
Sen çocuk baktığın sürece yetmez.
Hemen cevabını söyleyeyim. Bak ben Z kuşağı değilim.
Yetmez.
Benim dağarcığım dolu.
Abi dağarcığın
Ben
Keşke bir şey diyeyim mi sana?
dolu değil işte.
bir dakika ama
Şu ülkenin
Sorun orada.
ya.
başına
La
Dağarcığın dolu olsa
bir
kardeşim, canım
dinlersin, bak
saniye.
kardeşim bak.
anlatıyor.
Şu ülkenin başına de,
Ben senin yaşındayken herkesi tenzih ediyorum.
Tamam. Sen benim yaşımda iki bin yirmi ikide mi benim yaşımda?
Canım benim. Bak ama bir dinler misin böyle baskı değil değil.
Baştaki aynı mıydı? Hayat şartlarımız aynı mıydı? Değildi.
Ya kardeşim bak.
O zaman sen kendi ben sen kendini benimle bir tutamazsın abicim.
Ben senin yaşındayken
Bunu bir kenara koyalım, tamam mı?
ben senin yaşındayken yağ kuyruğuna giriyordum.
Heh.
Ben senin neslini benim neslim aynı değil.
ben ama ben vermediğim cevabın sorusunu alıyorum.
Ya
Abi benim neslim.
Ben senin yaşındayken it gibi gezdim. Ve vallahi billahi öyle yaptım.
Ben gezemiyorum it gibi.
hani çalışıyordun abi?
Ben gezemiyorum.
Gel, bak diyorum ki ben senin yaşındayken sorumsuz davrandım, sorumsuz.
Telefon telefon al telefon. Ben gezemiyorum abi.
Onun için şimdi iki işte çalışıyorum.
Aa.
Şu an
Biz de şu an sorunsuz
Teşekkür ediyorum.
geçmişin yüzünden mi şu an iki işte
davranırsak senin gibi olacağız.
Efendim?
çalışıyorsun?
Ya ne diyor bunların dertleri ne buna?
Abi bir işte çalışsan da bence geçinebilirsin.
Ne diyorlar ya? Ne Hele bir de dur hele.
Yani ülkenin durumu güzel.
Ne
Bir işte çalışıyorum.
Sana bir şey söyleyeyim mi abi?
Ne abi? Bir dakika.
Ben kredi ben ev
Ne diyor bunların derdi ne? Ne?
Abi kredi niye çektin?
aldım, kredi diyorum.
Paran yetmediği için, maaşın yetmediği için.
Nasıl maaşım yetmedi?
E kredi niye çektin sen?
Neyin yetmesi lazım kardeşim ben?
Tamam kredi niye çektin? Bir cevap alayım.
La kardeşim kredi diye bir şey.
Soru sordum. Kredi niye çektin?
Abi daha
Ben evimin borcunu bitirdim ya.
Evinin borcunu niye normal aldığın maaşla ödeyemedin?
Evimin. Ya bunun hesabını sana mı vereceğim ben?
Bana vermeyeceksen niye burada o zaman bizi darlıyorsun?
Dünyanın neresinde?
Demek ki senin maaşın evine yetmiyor.
Ya hele bir dakika dur hele ya.
Dünyanın neresi?
Neyi derler sen bunlar?
Evine ev almaya paran yetmiyor.
Bir dakika bir dakika. Bir dakika senin derdin ne?
Abicim anlamıyorsun, bari zorlama.
Neyi soramam?
Neyi anlamıyorum?
Ya burada sen çalışarak ne ev alırsın ne araba alırsın, tamam mı?
Derdin ne? Onu ben söyleyeyim. Git çalış lan oğlum.
Vallahi araba da aldım ya.
Ben yetmiş yaşından bak ben
Kardeşim sen ne iş yapıyorsun ya, merak ettim.
Araba da aldım.
yirmi dört saat
Vallahi
Ben de çalışıyorum, hem okuyorum hem çalışıyorum.
Git çalış.
Ben elimde avucumda ne var benim?
Her yerde iş var.
Elimde avucumda ne var? Savunduğun, senin savunduğun adam.
İnsan ağacı kafa gidiyor.
Senin savunduğun adam sana ne faydası var?
Vatandaş var. Ne benim?
Senin savunduğun adamın, senin savunduğun adamın sana ne faydası var?
Her türlü faydası var bana.
Abi ben konuşuyorum, bir dakika.
Memleketimi savunuyor.
Bitireyim gideceğim.
Ülkemi savunuyor.
Ya bitireyim gideceğim. Konu bende şu anda.
Dayı sen durumun iyidir.
Buyur. Çok şükür elhamdülillah.
Tamam, ben faturalarımı ödesene.
Niye öderim sana kadar?
Benim durumum iyidir. Benim durumum yok.
Bak oğlum ben yetmiş yaşındayım.
Evet.
Bak sen şimdi
Ne iş yapıyorsun reis? Ne iş yapıyorsun?
Ben bak
istediğin uzakta iş bulurum.
Ha. Ne?
kahvede çalışıyorum akşama kadar.
Nerede?
Burada abi.
Ya çalış,
Ne iş yapıyorsun?
Kahvede çalışıyorum.
çalışana iş var, para var, her şey var.
Burada ne, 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 ne iş yapıyorsun?
Bak bir dakika. iki bin lira,
Götü yemeye çalışamıyor.
Çaycı mısın?
iki bin lira kira ödüyorum.
Çaycı mısın? Ne iş yapıyorsun?
iki bin lira kira ödüyorum.
Hayret bir şey ya.
Ama arka, kardeşim sen ne iş yapıyorsun?
Ben mi ne iş yapıyorum? Ben lise öğrencisiyim. Aynı zamanda stajyerim.
Daha kaç yaşındasın sen? Bir dakika, on sekiz yaşındasın.
on sekiz yaşındayım. Sultanbeyli Meslek Teknoloji Lisesi'nde okuyorum.
Lise on sekiz yaşındasın, lise okuyorsun.
Tamam. Tamam. Evet.
on sekiz yaşında.
Evet abi. Kanıtlayayım mı ben sana?
Hayır, ben on sekiz yaşında üniversite
Tamam abi, diyelim ki oku, üniversite okuyorum. Ne fark ediyor?
açıktan mı okuyorsun?
Abi ay olarak hesapla.
Hayır, normal okuyorum.
Ocak doğumlu
Hayır.
E abi soru mu
Hayır.
Haziran'da bitiyor on sekiz
sordun?
Hayır, ben sorumu
oldu.
Üniversite okuyorum abi.
sordum. Sana soru diyorum.
Ha?
Ne iş yapıyorsun sen dedim.
Ben mi?
Öğrenciyim dedi.
Okuyorum, öğrenciyim, aynı zamanda stajyerim.
Tamam, konu kapandı. Hedefin ne peki?
Hedefim mi?
Ne hedefin?
Bu ülkeden kaçmak.
Tamam git oğlum.
Abi git oğlum demek de olmuyor.
Nasıl yani?
Olmuyor. Olmuyor para burada.
Nereye gitmek istiyorsun?
Ha?
Bak.
Bir saniye.
Bak pasaportumun fotoğrafı var. Pasaport aldım yüz seksen liraya.
Var evet.
Tamam bak
Çalışana para
Çıkamıyorum.
gidebiliyorsun.
Ben çalışan
Yine çıkamıyorum. Adam izin vermiyor.
Nasıl çıkıyorsun?
Diyor ki sen
Kim veremiyor?
Ödeyeceksin tabii.
bataklığa düştün bir kere diyor benim batağıma.
Lan niye ben ödemek
Ben
Kim diyor veremiyor?
zorunda değilim.
seni bırakmam diyor.
Kim ödedi sen?
Kim veremiyor?
Ben adamın
Ha?
Kim veremiyor?
sarayının
Ne abi?
Senin pasaportun varsa
faturasını, elektriğini ödemek zorunda
Ee?
eğer sen
değilim.
Ya arkadaş
istediğin gidebilirsin.
O bana bakmak da yok.
Öyle değil abi.
Vizesiz ülkelere.
yönetim yönetim kalkmış da
Kimlikle de gidebiliyorsun. Ukrayna'ya gidebilirsin.
Doğru abi.
nankörlük yapmayın.
Üretim nasıl gelmedi?
Niye gelmiyor?
Çalışanları savunmayın.
Yani cahillik, gerçekten cahillik. Z kuşağı, Z kuşağı.
Cahillik değil, cahilliği siz yapıyorsunuz.
Ben Z kuşağı değilim.
Ama bir satılmış siz.
Ama şu ülkeyi beş yaşındaki
Beyninizi satmışsınız.
Memlekette üretim yok gençler.
sizin beyninizi bir paket makarna
Senin baban daha önce tarım yapıyordu.
Ha, beyninizi satmışsınız.
Abi üretim yok artık, tüketim de yok.
helal olsun, beyninizi bir paket makarna.
Tüketim var.
Tüketemiyoruz da. Üretileni de tüketemiyoruz.
Bak.
Ben amca bak diyorum ki sana, ben çalışayım
Demir, Demirel'in bir saniye. Demirel'in bir sözü vardı.
Ben Demirel zamanında yoktum abi.
dört bin iki yüz
Bak ben ben de yokum.
Ee?
Demirel'in bak, kalıcı sözleri aklında yer edinmek için.
herkese, herkesi bir anda
Demirel'in bir sözü vardı.
Tamam hadi yeter yeter.
Tamam abi.
Daha şunları da alın.
Üretmeyen toplumlar tüketmeye
Ee?
Kaybı
mahkumdur.
Abi tüketemiyorsun da üretemiyorsun da ne yapacağız?
Sen adam da kayboldu.
Bu nasıl bir toplum?
Tüketiyoruz biz şu an. Biz tüketiyoruz.
Tayyip
Nasıl tüketiyorsun abi?
E Tayyip olmasa sen şimdi Ürettiğimiz ne var ki tüketiyoruz abi?
Abi her
Abi cebimde bir lirayla ben şimdi Kadıköy'e gideceğim. Neyi tüketeceğim? Neyi yiyeyim ben?
ekmek yiyor mu?
Arabanın koltuğunu mu yiyeyim?
Senin gibi adamlar Tayyip'i yükseliyor. Şu an Tayyip aşağı insan gül gibi geçinip gider.
Tayyip, la Tayyip demiyor ağzını. Bir dakika ağzını düzelt ağzını.
Açıkla veriyor, kepçeyle alıyor abisi.
Yürü lan.
Hayırdır sen?
Hop hop. Hayır. Hayır.